Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüne hayran kalacağınız midye baklava tarifi vereceğim. Yapılışı kolay mı derseniz gerçekten çok kolay. Tadını yine damağınızda kalacağı bu nefis tatlıya bayılacaksınız. Hadi başlayalım. Şerbeti için bir tencereye 4 su bardağı su ve 4 su bardağı şekeri alalım. Çeyrek limonu hafif sıkıp onu da içine atalım ve şeker eriyene kadar ocak üzerinde karıştıralım. Kaynayınca orta ateşte 10 dakika kadar kaynatalım. İçindeki limonu alalım. Kaşıktaki son damla kolay akmıyorsa şerbetiniz olmuş demektir. Bir kenarda beklemeye alalım. Hamurunu yapmak için bir kaba 1 yemek kaşığı tereyağı alalım. Üzerine 1 yumurta, 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı sirke ekleyelim. Elimizle biraz karıştıralım. Yarım çay bardağı suyu da ekleyip karıştırmaya devam edelim. 3,5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyip yumuşak bir hamur elde edelim arkadaşlar. Kıvamı gördüğünüz gibi olmalı. Üzerini bir streç filmle kapatıp yarım saat dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz hamuru rulo yapıp 6 eşit parçaya bölelim.
Yuvarlayarak beze yapalım. Her bezeyi tabak büyüklüğünde açıp aralarına nişasta serpelim ve üst üste ekleyelim. Bir yarım saat daha dinlendirip 6 bezeyi birlikte videoda gördüğünüz şekilde açmaya başlayalım. Hafif büyütünce katları tek tek oklavaya sarıp gördüğünüz şekilde aralarına nişasta serpelim ve açmaya devam edelim. Açtığımız hamuru sıkı bir şekilde rulo yapalım. Ve videoda gördüğünüz şekilde ortalama bir parmak kalınlığında parçalar halinde keselim.
Kestiğimiz parçaları bir merdane ile üzerine bastırarak oval şekilde genişletelim. Arasına dövülmüş ceviz ekleyip kapatalım ve tepsiye yan yana dizelim. Erittiğimiz 150 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ karışımını üzerlerine bir kaşık yardımıyla dökelim. Önceden 160 dereceye ısıttığımız fırında üzeri kızarıncaya kadar 45-50 dakika pişirelim. Fırından çıkardığımız midye baklavaların üzerine sıcak şerbeti dökelim ve birkaç saat şerbeti çekmesi için bekleyelim. Sıcak şerbeti dökmekten çekinmeyelim. Kesinlikle bu baklavada yumuşama olmuyor. Üzerini isterseniz benim gibi fıstıkla süsleyebilirsiniz. Kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir baklava yemek istiyorsanız bu tarifi kaçırmayın. Hem görüntüsüyle hem tadıyla ben mükemmel bir baklava yedim demek istiyorsanız hemen kolları sıvayın derim. Yapıp yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izleyip beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.